Şimdi akıl baliğ olmak gerekiyor ya, akıllı olacaksın.
Evet, evet.
Birincisi İslam'ın ilk şartı nedir? Namaz kılmak mıdır?
Bence doğru şehadet getirmek ama ondan önce doğru olmak.
Kelime-i şehadet getirmek. Tamam. İşte tabii elbette yani doğru olmak zaten başta şey ama İslam'ın şartı derken birincisi kelime-i şehadet.
Hı hı. Şehadet.
İşte ben bunun üzerine yoğunlandım.
Onda da şahitlik oldu. Siz şahitlik üzerine, evet.
Dini mevzuyu anlatırken eğer dini veya tasavvufa gireceksem bu kelime-i şehadete başlıyorum. Neden? Çünkü bu kelime-i şehadeti anlatırken benim anlattığım şekliyle anlattığım zaman herkesin bunu dinlemesi gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet, o çok
Çünkü herkesin bildiği bir şekilde ben kelime-i şehadeti anlatmıyorum.
Aa, kelime-i şehadetse mevzu.
Dur, daha anlatmıyorum ya.
Ha.
Bir şey
Yok yok.
Yok, başka bir şey.
konuşuyoruz burada. Onun için
Onu dinle bile.
dinden girmiyorum şimdi. Bilimden de girmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sadece ben uyku ve uyanıklık metaforundan giriyorum. Bak bu herkes için konuşulabilir.
Bir şey sorabilir miyim?
Tamam mı?
Evet, evet doğru.
Tamam.
Bir şey sorabilir miyim? Özür dilerim. Uyanmış bir insan için, kendim için sormuyorum. Sadece bir şey duydum da şu an ben de oturtamadım. Uyanmış bir insanın namaz kılmasına gerek var mı?
Şimdi bak. Önce bir uyanmanın ne demek, önce bir
Yani namaz kılmamalı mı yani?
Tam anlamak gerek.
uyanmanın ne demek olduğunu anlatayım. Kılınıp kılınmayacağına siz kendiniz karar verin. Tamam mı? Yani namaz kılıp kılmama olayı Müslüman olduktan sonradır. İnsanlar kendini Müslüman olduğunu zannederek namaz kılarlarsa bu namazın ne kadar faydası olabilir?
O konuda kesinlikle haklısınız.
Ha, o nedenle önce uyanmak ne demek? Uyanmak nasıl oluyor? O önemli. Bütün insanlar için bu geçerli. Şimdi bu söylediklerimin hepsinin arkası dolu yani.
Beni
Ama insanlara çok basit bir şekilde anlatıyorum. Şimdi sen uyanmak istiyor musun?
kesinlikle
İstiyorsun. Güzel. Samimi misin?
öyle olduğumu düşünüyorum.
Tamam. Tamam, samimi.
Öyle, yani sanki bazen diyorum ki her an yani gidebilirim ama cesaretim yok.
Evet. Tamam.
Yani şeyim yok.
Bak ben kendi yöntemimi anlatıyorum.
Hı
Öbürlerinin hiçbirine, bak yıllarca anlattım onları.
hı hı hı
Ama geldiğim nokta bu. En son nokta bu.
hı
Bir kişiyle bir defa karşılaşsam bile yetiyor bu. Bak bir defa yüz yüze karşılaşacağız ve hani onunla adeta böyle şey gibi oluyor.
hı hı hı.
Akitleşmiş gibi oluyorsun, sözleşmiş gibi oluyorsun. Benim sözümü kabul ediyor musun, etmiyor musun gibi bir şey. Şimdi kabul etmemen mümkün değil zaten. Neden? Çünkü sen uyanmak istiyorsun.
Evet.
Uyanmak isteyen bir kişi uykuda olduğunu kabul etmesi gerekiyor.
Evet.
Tamam, uykudasın.
Kesinlikle her an uyuduğumu fark ediyorum.
Tamam. Peki bak söylediğim tek şey şu. Madem uykudaysan bu gördüklerin ne oluyor?
Hayal. Simülasyon yani
Bu kadar. Bu kadar.
beynim üretiyor her şeyi.
Başka hiçbir şey söylemiyorum. Git ondan sonra.
Ve buna hiç, bu verdiğin sözü hiç aklından çıkarma. Ve gerçekten ben bunu uyguluyorum. Onun için bu videolar falan hikaye. Onun için onlar anlamsız, tamam mı?
Peki. Doğru.
Yani seni bir yere kadar getirir ama ondan sonra götürmez. Ama şu arada mesela yüz yüze karşılaştık ve ben size dedim ki burası ne? Burasının sanal olduğuna inandın mı?
Hayır.
İnandım.
O da benim beynimin ürettiği değil mi? Beynim mi üretiyor?
Hayır, beynin üretmiyor burayı. Senin özün üretiyor.
Özüm.
Beyin uykudaki rüya görüntüsünü üretir.
Özüm üretiyor.
Şimdi oraya geleceğiz zaten ama onu söylemem için benim sana şunu anlatmam gerekiyor. Gerek de yok. Beynin mi üretiyor, özün mü üretiyor? Buna da girmeye gerek yok.
Her şeyi
Tamam mı? Ama şunu biliyorsun. Sen rüyanın ne demek olduğunu biliyorsun. Bak.
biliyorum.
Uykudaysan bu gördüklerin ne diyorum? Herkes rüya görmez mi? Görür.
Görür tabii ki.
O zaman inanan inanmayan kim olursa olsun herkes rüya görür.
Rüya güzel bir örnek.
Herkesin ortak noktasından ele alıyorum. Ve ona diyorum ki bu gördüklerin ne? Rüya. Sanal. Bitti. Bu kadar. Git. Gidiyor kişi. Gidiyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Sonra gene geliyor. Ama geldiği zaman önceki geldiği gibi değil. Ben uyanmak istiyorum diye gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Bir haller yaşıyor. Nasıl bir hal yaşar bir kişi buranın sanal olduğunu düşündüğü zaman? Daha önceden yaptığı, böyle hırsla yaptığı işleri artık yapmak istemez.
Ha, istemiyorum.
Ne işe gitmek ister, ev hanımıysa yemek yapmak istemez, çocuğa bakmak istemez. Ondan sonra dindar birisi ise dua etmek içinden gelmez, namaz kılmak gelmez içinden, tamam mı?
Beni anlatıyorsun hocam.
Böyle böyle bir boşluğa düşer bu kişi. Hatta öyle bir boşluğa düşer ki kendi bile şaşırır, ne oluyoruz, ne oluyorum ben diye. Tamam mı? Bu nereye gidiyorum? Yani hafif bir korku da vardır.
Ben de şu anda her türlü isteksizlik var
Maalesef.
Hafif bir korku da vardır.
mesela.
Esas korku ne biliyor musun?
İnsan kendiyle çelişkiye düşer mi?
O hale geldiği zaman insan mesela yemese olur, iş yapmasa da olur, şunu yapmasa da olur. Fakat burada dua edemez hale gelişi, içinden namaz kılma isteğinin bile kayboluşu, ibadetlere karşı olan zayıflaması, tamam mı?
Aynen. Ben, ben.
Her şeyin anlamsız gelmesi onu çok ürkütür. Yani en büyük korkusu nedir bu kişinin biliyor musun?
Evet, doğru.
Ben acaba dinden, imandan mı çıkıyorum? Bu korku büyüktür.
Çok anladım hocam.
Tamam mı? Bu çok büyük bir korku ve onun için geldiği zaman, çünkü buranın sanal olduğunu anladığı zaman o hali zaten
Rahatladım.
Her şey bir anlamsızlaşacak.
yaşayacaktır. Anlamsızlaşıyor ve gelişi önceki gelişi gibi olmuyor. Ben uyanmak istiyorum diye gelmiyor. Ben bir haller yaşıyorum diyor. Ben çok duydum. Yani hiç de şey yapamıyor ama yavaşça kulağıma diyor. Hocam diyor, ben diyor Namaz kılamıyorum artık diyor.
Ben
Ve içimden dua etmek de gelmiyor diyor. Yani ne gezmek geliyor, ne derse
Uzun süredir bence dua isteği yok mesela.
ben de öyle yani üzülüyorum da açıkçası halime ne oluyor diye.
çalışabiliyorum. Yani kimse bu hali söylüyor. Bakın hangi yöntem uyguladım ben? Yani sen şu kadar zikir çekme dedim, sen şunu yap, şunu yap, şunu yapma dedim. Bir şey önerdim mi? Hayır. Yok öyle bir şey. Onu kendi yaşadığı şeyi gözünün önüne koydum. Yani kendi bildiğini gözünün önüne koydum ve o hale geldi. Ama inandı bak. Bak şimdi cennete imanla girilmez mi?
Evet doğru.
Evet.
Sen inanırsan cennete girersin. İnanmazsan giremezsin cennete. Çünkü işin temelinde şu vardır. Sen neye inanırsan onun sonucunu yaşarsın.
Doğru.
Eğer sen gerçekten inandıysan buranın sanal olduğunu, onun sonucunu yaşarsın. Ben adeta karşımdaki bunun farkında değil ama ona bir ilaç veriyorum, hap veriyorum. O hapın etkisini görmez miyim? İlaç etkisini gösterdi mi, göstermedi mi? Bunun gerçekten samimi ise o kişi, o bu şekilde geliyor benim yanıma bir dahaki sefere geldiği zaman. Ama 3 gün sonra da gelebilir, 10 gün sonra da gelebilir, bir ay sonra da gelebilir, fark etmez. Yani onu artık iliklerine kadar hissetmeye başlar kişi. Şimdi bu işin birinci bölümünün tamamlanmasıdır. Birinci bölüm tamamlandı. Hani ne diyoruz biz? Ölmeden önce ölmek. Bak. Adam öldü,
Öldü
Öldü evet.
öldü, öldü.
mü?
İçindeki arzu istek kalmadı ki. Bak Kur'an'da ne diyor?
Evet.
Arzu hevasını ilah edineni gördün mü diyor bak.
Evet.
Arzu ve hevalar, içindeki arzu ve hevalar senin ilahın oluyor. Sen bu şekilde düştüğün zaman içinde arzu ve heva kalmayınca senin ilahın gitti.
Doğru.
Bu ilah somut, soyut ne varsa, parada olabilir, mal olabilir, eşin olabilir, çocuğun olabilir, ne bileyim başka bir şey, inancın herhangi bir şey olabilir. O seni şu anki hayatını yaşamana neden olan şeydir.
Olsa da bir olmasa da bir haline gelir.
İnsan arzu ve isteklerinin sonucunu yaşıyor zaten bir yerde.
Doğru.
Peki sen de arzu ve istekler kalmayınca birinci bölümü gitti. Öldün yani. İşte güzel bir olay.
O zaman bu çok güzel bir olay hocam. Şükür ya.
Güzel bir olay. Bir insan ölmeden dirilebilir mi?
Geldim ya.
Bir insan ölmeden dirilebilir mi?
Dirilemez tabii ki.
Dirilemez.
Bir
Peki şimdi bu kişi rüya görüyor ya. Rüya gördüğü zaman o rüya onu etkiliyor. Onu gerçek gibi şey yapıp uğraşıyor o rüyayla. Peki bunun rüya olduğunu anladığı zaman artık o onun ilgisini çekmemeye başlar. Hiçbir şey ilgini çekmez senin. İşte o ilgini çekmemeye başladığı anda o rüya bitiyor.
Tabii rüya olduğunu bilirseniz hiç heyecan meyecan hiç kalmıyor tabii.
Mesela bir insan bu dünyada herhangi bir beklentisi kalmadığı zaman ne olur?
Ölür.
Ölür. Eğer bir hedefi varsa, bir şey yapmak istiyorsa onun bir yaşam amacı vardır. Onun için gayret eder, yaşar. Ama herhangi bir amacı yoksa ölür. Ve buna ben en yakın şahit olarak annemi gördüm.
Ve babam şeydi, yaklaşık 4-5 sene yatakta ayağı kırılmıştı. Yatağa bağımlı kaldı. Annem de aralarında 5 yaş fark var. Babam 92 yaşında vefat etti. Annem de 86 yaşındaydı. Ve onun başında bekledi. Yani 5 yıl onun başında durdu, bekledi. Ve babam öldü. 18 gün sonra annem de öldü. Onun başında beklemesiydi. Görevi oydu. Onun görevi bitti. Ondan sonra hayat artık onun için bir anlam ifade etmedi artık.
Hmm.
İşte bir insanın hayatta yapacağı şey bittiği anda ölür. Bu da aynı şekilde burası hayat anlamsız hale geldiği anda sen ölmüşsün demektir.
Anda bitecek.
Ha, gezersin dolaşırsın ama ruh gibi gezersin.
Evet doğru.
Hayat senin için bir anlam ifade etmez.
Çok üzülüyorum hocam kendi halime ne oluyorum diye.
İşte bu gerçekten Peygamber Efendimizin ölmeden önce ölün demesidir.
Nerelere gidiyorum?
Peki ölmeden önce ölmek için ne yapmak gerekiyor? Şimdi gelelim ayetlere. Bak diyor ki külli men aleyha fan. Bu gördüğünüz her şey fani diyor. Ayet ya. Bu gördüğün şeylerin her şey fani ise sen neyin peşindesin? Bunlar hep söylenmez mi?
Derdin ne?
Söylenir ama buradan giriyor oradan çıkıyor.
Evet doğru söyledin. Doğru.
Etkisi yok insanda.
İdrak edemiyoruz.
Tabii. Yani sen bir şeyin idrak edip ve onu yaşadığın takdirde burası artık senin için anlam ifade etmez ve sen ölürsün. İşte bu ölen kişi, şimdi maddiyetten konuşalım. Bir kişi ölmediği sürece ona suni solunum yaptıramazsın. Bir insanın kalbi duracak, ölecek ve ondan sonra suni solunum yaptıracaksın.
Her şey bitecek dünyevi.
İşte bu hale gelen kişiye ancak biz uyandırabiliriz, canlandırabiliriz. Tamam mı? Bitmiş. Bitti. Hani bunlara miskin derler. Hani Yunus Emre'nin de var ya, miskin Yunus var yarına diyor.
Evet evet. Evet.
Miskin. Yani neden miskin? Hiçbir işinden bir şey yapmak gelmiyor artık yani. Yani bu adamı parayla da motive edemezsin veya başka bir şeyle de motive edemezsin.
Evet.
Çünkü adam beklentisi kalmadı. Hayat anlamını kaybetti onun için. Tamam mı? İşte o zaman hı?
O uyku hali yapar mı hocam? Uyku hali yapar mı? Hiçbir şey yapmak istemez. Hep sürekli uyu.
Tabii tabii. Tabii. Hayat anlamsızlaşır. Hiçbir kimseyle konuşmak istemez.
Ancak
Hatta genellikle evine kapanır, kimseyi de görmek istemez. Ama o halde yaşar o.
çok üzülüyordum anneme.
Ve bu hal onun için bir depresyon değildir bak. Depresyon olması için egonun olması lazım. Orada ego da gitti artık yani o kimliği gitti.
Tabii tabii evet.
İşte o kişiye artık suni solunum yapılması zamanı gelmiş demektir.
Ne güzel.
Bak, bir tane ilaç veriyorsun, Onu dünyadan soğutuyor.
Onun için Rabbim bizi buraya nasip eyledi. Çok şükür.
İkinci ilacı veriyorsun, canlandırıyor. Onun için mesela tasavvufta bir yokluk mertebesi, bir de varlık mertebesi vardır.
Hı hı.
Yokluk mertebesini yaşamayan birisi varlığı yaşayamaz.
Evet.
Ölmeyen bir insan dirilemez. Şimdi bu onun ölmesi içindir. Peki canlanması için ne yapacaksın? Çok basit. Neden o kişi o hale geldi? Gördüklerinin sanal olduğunu anladığı için. Ama ben ona diyorum ki ilaç olarak.
Hı hı.
Cuma sabahı erken geleceğiz.
Şimdi ikinci safa, gördüklerin sanal olabilir. Ama gören gerçektir.
Hı.
Sen gerçeksin. Bak bunu bilemiyor. Kişi kendisi diye vücudunu da düşünüyor. Vücudunda olmadığının farkını. Hani ben yoğum falan hikayesi var ya. Yani vücut.
O zaman çok eğlenceli oluyor değil mi?
Sen bu vücut değilsin. Sen bu vücut değilsin. Rüyanda gördüğün vücudun senin gerçek vücudun mu?
Değil.
Değil. O zaman rüyayı gören kim? Sensin.
Gerçek, evet benim.
Rüyayı gören gerçektir. Bak rüyayı gören gerçektir. Rüyada gördüklerin gerçek olmayabilir. Gerçek değildir zaten. Ama rüyayı gören gerçektir. Sen gerçeksin diyorsun.
O zaman şey gibi oyun ortamında canlı olarak izliyorsunuz her şeyi ve eğlenceli oluyor aslında.
Sen varsın. Tabii tabii. Ve bunu da söylediğin zaman o kişi tamam ben gerçeğim diyor da şimdi peki onu nasıl canlandıracaksın? O kişinin canlı insanlarla birlikte olması lazım. Öyle kendi evinin köşesine çekilip de orada yalnız başına kalmaması lazım.
Çalışıyoruz hocam. Çalışıyorum. Yoğun da çalışıyorum.
Hı.
Yok öyle çalışıyor.
İnsanlarla.
Hayır hayır, o insanlar ölü. Bak senin çalıştığın insanlar ölü. Seni diriltmez onlar. Çünkü sen onları sanal olarak algılıyorsun. Tamam mı?
Hı, doğru.
Ha,
Bak
Evet.
evet öyle.
seni kim öldürdüyse o diriltir.
Evet.
Bakın. Seni kim öldürdüyse o diriltir.
Allah.
Anlatabiliyor muyum? Bir başkası diriltmez. Hani öldüren de Allah'tır, dirilten de Allah'tır. Değil mi?
Evet. Evet.
Peki bu dünyada seni o hale getiren kim? Sen kime gitmiştin de böyle oldun? Hüseyin Hoca'ya geldim, o da böyle dedi, ben de böyle oldum. Ha, seni uyandıracak olan odur. Başka hiçbir kimsenin sözünü dinlemezsin sen. Hani şeyler yaparlar da böyle hipnoz yaparlar da kim hipnoz yaptıysa o uyandırır.
Hı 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 hı. Hı.
Çünkü onun sözüyle sen o hale geldin. Onun sesler, sözler, frekanslar anahtar gibidir. Onun sesinden başkası seni uyandırmaz.
Evet, doğru.
Dolayısıyla o kişi sana bunu söylediği zaman sen şöyle bir dirilirsin ama seni o halde bırakırsa gene eski haline dönme ihtimalin var. Onun için bu hayatın, buranın sen gerçek olduğunu anlaman gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki ben sana şimdi burasının sanal olduğunu anlattım ya. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz. Peki uyandığın zaman burası sanal mı gerçek mi?
Sanal yine uyanırsam.
Eğer burayı uyandıktan sonra burası gerçek.
Hayır, benim için gerçek. Ben gerçek olarak görüyorum.
Tabii.
Ben gerçeğim. Ama yine etrafımdakiler sanal.
Hah, yok işte.
Değil mi?
Bak şimdi ben uykudayken ben gerçektim, görüyordum. Ama gördüklerim sanaldı. Peki uyandım. Ben de gerçeğim, gördüklerim de gerçek.
Ne gerçek?
Ha.
Hmm.
Karşıdaki de gerçek oluyor senin için.
Bak ayetle anlatayım size.
Hı.
Diyor ki külle men aleyha fan, her şey fani dedi. Tamam. Bak arkasından ne geliyor? Ve yebka veçhu rabbike zül celal vel ikram. Baki olan celal ve kerem sahibi olan Rabbinin veçidir. Allah'ın veçi yani Allah.
Veçidir. Hı.
Allah bakidir. O zaman uykuda olanlar için burası fani, uyanmış olan için de bakidir.
Uykuda alanın için gerçek. Baki sonsuz. Evet.
İşte sen bunu anladıktan sonra kelime-i şehadeti söyleyebilirsin. Ve kelime-i şehadet de ben ilahın olmadığını, sadece Allah'ın olduğunu müşahede ediyorum manasına geliyor. O zaman nereye bakarsan sen Allah'ı görüyorsun.
O zaman şahit oluyorum.
Şahit oluyorsun.
Şahidim diyorum.
İşte şimdi Müslüman oluyorsun aziz.
Evet.